Kadar çok yazacak şeyim var ki, o kadar bağıracak şeyim var ki, o kadar kavga edecek konum var ki, o kadar çok hakaret edeceğim insan var ki, şeyini şaşırıyorum. Sırasını şaşırıyorum.
Kimle kavga edeceksin mesela?
Ha?
Kimle kavga edeceksin? Önce onunla başlayalım.
Mesela hakemliği bırakıp hakemlere televizyonda ver yansın eden hakemler var. Dün beyanat verdim bir yere. E yaz dedim oğlum, arıyorsun beni, haber istiyorsun. Yaz. Niye yazayım abi dedi. Bu hakemlere televizyonlarda söz vermesinler dedim ya. Hele bir tanesi daha yeni hakemliği bırakmış. Hakemlere ver yansın diyor. İsmini vermeyeyim. Ne demek böyle bir saçma şey olur mu ya? Bir de ya biz de hakem, ben de gazetecilik yaptım. Bizim canımız yok mu? Şimdi kolay. Al geriye, ver geriye, biraz sağa, oraya, oha. Ulan biz kar kıyamette penaltı çizgiyi göremezdik. 18 çizgisini karar verirdik.